Merhaba arkadaşlar. Evet, Türkiye'nin en büyük, en güzel bisiklet yarışı Çeşme Gran Fondo başlıyor. Velotürk Çeşme Gran Fondo başlıyor arkadaşlar. Şimdi fuar alanındayız. Efsane bir fuar alanı yine. Bakın şurada, hemen şuradan göstereyim. Shimano burada. Toyota burada, A D K, Trek, Carraro.
Yarışmacıların
Yani dediğim gibi en güzel yarışlardan biri bu.
Çeşme yarışması heyecanlı bizimle yarışma heyecanı Toyota standında on tane soru soracağız.
Ve biraz sonra da güzel bir fun ride yapacağız. Toyota ekibiyle beraber yapacağız. Evet, şimdi Start Your Impossible, yani Mobilsel Özgürsün takımıyla beraber güzel bir sürüş yapacağız.
on soruya en hızlı şekilde en fazla doğru cevap veren bizden harika bir ödül kazanacak.
Evet, şimdi yavaş yavaş hazırlanalım ve sürüşümüzü yapalım ve bu sürüşü tabii ki yeni canavarla yapacağız.
Bu yarışmayı isteyen herkes katılabilir. Lütfen öyle uzaktan bakmayın. Saçımızın arkasından hanımefendi, beyefendi, sizleri lütfen Toyota standına davet ediyorum.
Bakın burada nasıl, güzel mi abi?
Hep birlikte yarışmak için eğleneceğiz.
<laughs> Öyle bu çocuktan
on soru soracağız. on soruya en hızlı şekilde en fazla doğru
sürüşümüzü yapacağız.
Yalnız biz organizasyon komitesi olarak şimdi ne yapacağız canım?
Evet, burada susar mısınız lütfen organizasyon komandası olarak? Nasılsınız efendim?
Seni yarıştan atacağım.
<laughs>
<laughs>
Evet, siz şimdi yarış direktörü mü olacaksınız efendim?
Mobilite olacaktı. Harikayız. yüzde seksen üç doğru cevap geldi.
Hepiniz benden korkun bak.
<laughs>
Herkes herkes benden.
Sorumuz çok hızlı gönderecektiniz.
Yanlış süren, rakibine omuz atan, öyle etrafa çöp atan, efendime söyleyeyim çevresi için tehlike yaratan herkese atacağım yarışta.
Ozan Egemen Berk'in ilk üçü sıralandı. Geldi ikinci soru.
Şaka şaka, o kadar değil.
Eyvah eyvah.
O kadar değil.
<laughs>
Ama güvenli sürmek lazım yani.
Değil mi? Aynen, aynen.
Parkur zor ha.
Evet, biraz.
UEFA, Euroleague, Tokyo iki bin yirmi Paralimpik oyunları, stadın
Tabii sen bunu yayın bittikten, yarış bittikten sonra yayınlayacaksın.
Yok, bu akşam yayınlayacağım.
maratonu. Hemen
Yayınlayacağım mı?
Aynen.
yukarıya baktığınızda cevap için bir kopya var, onu görebilirsiniz.
Tamam, parkur çok zor arkadaşlar. Epeyce dikkat etmeniz lazım. Ee, hem kendiniz için hem etrafınızdaki herkes için güvenli sürmeniz lazım. Bir de mümkünse ilk otuz kilometre uzun parkur yarışanlar için ekstra ve gereksiz atak yapmamanız lazım. İlk otuz kilometre birlikte kalacaksınız.
Doğru cevap Tokyo iki bin yirmi Olimpik ve Paralimpik oyunları olacaktı.
Ondan sonraki elli yetmiş kilometreler arası kopartmaya çalışacaksınız. yetmiş ve yüz sonrasında da yarış için podyumu oynayacaksınız.
Yine herkes doğru işaretledi. Sıradaki sorumuzu Ümit hızla gönderecek.
Ama ilk otuz kilometre atak yaparsanız yapayalnız kalırsınız.
Aynen öyle.
Emin olarak lütfen.
Bir de bu yarışın özelliğinden biraz bahseder misin abi?
Üçüncü soru
Abi
Yani bu yarışın, evet, bir bisiklet yarışı ama diğer bisiklet yarışlarından çok farklı bir bisiklet yarışı, bir amacı
yarış...
Hangisi?
var bu yarışın.
Evet, şimdi bu yarış e, bizim Velotürk Gran Fondo Türkiye'deki ilk yapılan Gran Fondo. E, Kayseri Erciyes'te başladık. Sonra Çeşme'ye taşıdık.
Yanlış cevaplar geliyor tabii.
E, işin sportif kısmı, eğlence ve sosyal kısmını her sene geliştiriyoruz.
Doğru seçenek hangisi olacaktı?
E, katılım her sene artıyor.
Yarışmamızın işareti.
Bunlar yarışla ilgili verilmesi gereken önemli notlar. Ama en önemli not, e, bu yarışın gelirleriyle biz çocuklara bisiklet almaya devam ediyoruz.
Düşünün.
Aynen.
Ve elde edilen gelir masraflar çıktıktan sonra tamamen çocuklara bisiklet olarak kendi bisiklet ekosistemi içinde dönüyor. E, amacımız da sadece bir çocuğun hayatına bile dokunabiliyor olsak. Çünkü Türkiye'de çocukların Birçok şeye ihtiyacı var ama en çok da mutlu olmaya ihtiyacı var. Bisiklet bizi çok mutlu eden bir şey. Ee, ve bir çocuğun hayatına pozitif bir yöne dokunursak bu bizim için en büyük mutluluk. Bu yarışın amacı da bu zaten.
Şimdi belki de belki de onlardan biri ileride bizi olimpiyatlarda temsil edecek. Yani yani milli olacak ya da aynen.
Olimpiyatlarda temsil edecek, vatanına milletine faydalı bir çocuk olacak, ülkesini seven, mutlu, çevresinde insanlara yardımcı olan bir birey olacak.
Aynen öyle.
Bizim tek amacımız bu.
Aynen öyle. Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Dikkatli yarışın.
Görüşürüz. <laughs> Evet, burada herkesler burada. Şimdi evet, şimdi sürüşümüze çıkalım. Fun Ride'ımız başlıyor arkadaşlar Toyota takımıyla beraber. Bu arada bizi değil.
Çok büyük değil mi?
İyi. <laughs> Ben bir şey çekiyorum şu an. <laughs> Bakın e-bike'larla şu anda bizi.
Abi bu da senin.
Evet, siz daha önce bisiklete bindiniz mi hiç?
Ee, evet on iki yaşındayken <laughs> en son on iki yaşında bıraktılar.
<laughs> Şimdi sizden bitince e-bike'ın e, özelliklerini söylemenizi isteyeceğiz.
Tamam, inşallah düşmeden gidebilirsem.
Hissiyatınızı. <laughs>
Sırtımda çantayla gitmemin bir şey yok.
Bir sakıncası yok ama standı bırakabiliriz isterseniz. Evet, Sera da burada. Nasıl bisiklet?
Mükemmel.
<laughs> on ikili sistem nasıl?
Akıyor ya. Çevirmene gerek yok yani.
Değil mi?
Akıyor resmen.
<laughs> Bakın bakın.
Acayip iyi. Sanki wetsuit giymiş gibiyiz.
Aynen öyle.
Yarın deneyeceğim. Bakalım.
Çok eğlence, çok.
Beraberiz.
Aynen öyle.
<laughs>
Evet, Mobil Sen Özgürsün takımıyla beraber sürüşümüze başladık arkadaşlar. Nasıl e-bike? <laughs> Çeşme'de mis gibi bir sürüşe başladık arkadaşlar. Takım önde gidiyor. Yarın da inşallah çok keyifli bir yarış olacak. Hava çok güzel. Vallahi bu yarışın özelliği zaten demin de konuştuğumuz gibi çok güzel bir yarış. Böyle Türk yarış. Selam. Herkes burada. Özlediğimiz insanlar burada. Bakın ekibe. Şampiyonlar burada. Merve Hanım, nasılsınız efendim? Murat Bey, nasılsınız?
Merhabalar efendim. İyi, siz nasılsınız?
Mükemmel bir takım olmuş.
Çok iyi oldu abi ya.
Kıyafetler süper.
Vallahi.
Vallahi.
Ben de beğendim.
Aynen öyle. Ee, ne yapacağız şimdi? Sen uzundasın.
Abi uzundayız. İşte hep beraber böyle keyifli arkadaşlarla, dostlarla bineriz.
Aynen. Bu Mobil Sen Özgürsün projesinden biraz bahsetsene baba.
Bahsedeyim abi.
Yani evet, Mobil Sen Özgürsün'de biliyorsunuz bir sürü röportajlarımız var. Ama esas bu şeyin başlangıcı kırk iki imkansız kilometreydi biliyorsunuz.
Nereye gidiyoruz bu arada? Sağdan mı soldan mı?
Sağdan.
Evet abi, yani şöyle biliyorsun Toyota e, globalde olimpiyatların e, mobilite ortağı. Olimpik ve paralimpik oyunların. Bir yandan da bir artık otomotiv firması değil bir mobilite şirketine dönüşüyor Toyota.
Ha?
O yüzden de e, böyle içinde mobilite olan, insan hareketi olan hani organizasyonlarda, hele bir de biliyorsunuz bunun bir sosyal sorumluluk boyutu var, yani çocuklara bisiklet alma gibi bir misyonu var Gran Fondo Çeşme'nin.
Aynen.
E, yer almaya çalışıyoruz. Yani maksat burada hani keyif alalım. Biraz böyle hareket edelim.
Aynen öyle. Yani bu hareket ettiğimiz her yerde Toyota'yı da görebileceksiniz zaten. Önümüzdeki sene daha da sık sık göreceksiniz. Karavanı da bir sürü yerde göreceksiniz. Ve gelince mutlaka uğrayın. Kahve varsa veririz.
Aynen.
<laughs> Aynen. Keyifli bir sürüş bakın. Ekip süper valla. Sinan abi de orada. Barış da orada. Barış'a bir gidelim. Selamlar. Nasıl keyifler?
Merhabalar. Teşekkürler, güzel.
Harikasınız valla.
Teşekkür ederiz.
Yarın yarışacaksınız.
Evet, heyecanlıyız.
Kısa parkurda. Oo, mis mis. Başarılar.
Teşekkür ederiz.
Evet, Sinan abi de burada. Ne haber abi?
İyi ya. Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Aha ne oldu? Evet. Nasılsınız efendim? Kiloları vermişiz.
Evet.
Bu eskiden dombiliydi.
Evet, otuz üç kilo verdim.
<laughs> otuz üç kilo maşallah. Ne haber Barış?
Eyvallah Fatih'im.
Evet biliyorsunuz ee, röportajlar Barış'la başlamıştı. Onu izlemek istiyorsanız bakın yukarıda bir yerde açıklamalarda koyuyorum linki. Mutlaka izleyin. Barış'ın harika hikayesini. Nasıl keyifler?
Vallahi çok mutluyum burada olduğum için. Bugün Özgür formasını, Özgür formasını terleteceğim işe yanında aynı zamanda çok heyecanlı ve mutluyum.
Kısa parkur. Değil mi? Süpersin dostum.
Bakalım kısa parkurda elimizden gelen en iyisini yapacağız yarın.
Harikasın, süpersin.
Eyvallah.
Hadi bol şans.
Eyvallah.
Evet, Nergis Hanım da e-bike'a biniyor. Nasıl e-bike?
Muhteşem uçuyor.
<laughs> Değil mi?
Görüşürüz.
Hadi gidiyor. <laughs>
Harbiden bomboş yok.
Nasıl?
Harika, çok güzel sürüşteyiz.
Evet.
Her zamanki gibi çok eğleniyoruz.
Sezer Hanım da on iki yaşından itibaren ilk defa bisiklete biniyor.
Evet.
<laughs> Biri e-bike'a.
Aynen. İlk bisiklet deneyimimiz e-bike oldu. Gayet güzel. Ee, az yoruluyoruz. O bizim yerimize zaten yapılması gerekeni yapıyor.
<laughs> En güzel mobilite araçlarından biri diyorsun yani.
Aynen öyle, güvendeyiz.
Süpersin. Haydi bakalım devam.
Evet arkadaşlar, boynuz kulağa geçiyor.
<laughs>
Hop bir dakika. Hop.
İşte e-bike'ın gücü.
Dur, sakin olun.
Selamlar.
Yokuşta Murat Güney'e geçmenin verdiği mutlulukla.
Merve Hanım ne yapıyorsunuz? Siz de YouTuber mı olmayı planlıyorsunuz?
Ben de sizi çekiyorum, hepinizi çekmeye çalışıyorum.
<laughs> Evet, karavanımız da burada. Kahve molası verelim burada mis gibi. Oh.
Görkem ne haber?
Evet.
Evet beyler kahve.
Kahvemizi alalım.
Barış içer misin?
Oley. Evet. Bu karavanı arkadaşlar birinci C P'de de görebileceksiniz. Yine orada da durup kahve içebilirsiniz mesela. <laughs> Böyle ufak bir mola verebilirsiniz. Oh. Ama şu manzaraya bakın be. Özledik vallahi buralarda sürmeyi ya.
Aa bu kapalı, niye yoruluyorum diyor.
Ay yoruluyormuş.
Bayağı zaman normal çevirdi şu ana kadar. Evet, şimdi harika bir yarışma var arkadaşlar.
Gelenler, Çeşme'de yürüyenler, herkesi Toyota standına bekliyoruz.
İşte Mobilsel Özgürsün'ün aplikasyon yarışması.
Çünkü harika bir ödülümüz olacak.
Şimdi burada sorular sorulacak ve üç tane bu formadan verilecek.
Şampiyon olan bizden harika.
Hadi bakalım.
on soruya en hızlı şekilde en fazla doğru cevap veren şampiyon olacak. İlk üçe girense harika formaları kazanacak. Sezen Hanım bizi alkışlıyor oradan. Toyota herkes için eşit hareket özgürlüğü sunan bir nokta nokta şirketine dönüşüyor. Otomobil, mobilite, teknoloji, spor. Özgürsün diyoruz. Formalarımızın hemen sağ göğsünde yazıyor.
Hadi bakalım, gidip kitimizi alalım. Artık yarış moduna girelim. Biraz da size şu harika expo alanını gezdireyim. Daha öncekilerde olduğu gibi. Evet, kitimizi de aldık arkadaşlar ve şöyle bir şeye bakalım. Bakın burada hemen on the go ile başlıyor. Artık yeni jellerimiz burada arkadaşlar. Ne haber?
İyi, sana ne haber?
Hazır mısın?
Değilim.
<laughs> Evet, şampiyonlar burada. Ne haber? Neyi? Fu. Abi bam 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 götürüyor vallahi.
Aynen.
Değil mi? Sen kullandın bunları değil mi? İşte bisikletçi.
Efsane.
Ve kullanıyor. <laughs> Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Artık sizi daha sık göreceğiz değil mi oralarda?
Aynen öyle. Daha
Bakın yeni şimdi elmalı da geldi. Kafeinli, normal portakallı. Şunlar efsane arkadaşlar. Antrenmandan sonra mis. Evet, buradan devam edelim. ViewSonic burada.
Gayet başarılı.
Hoş geldiniz tekrar.
Merhaba.
Her yerde burada şeydesiniz artık değil mi?
Evet, artık alıştık sayende.
Kapadokya falan derken. <laughs> Oo, alet de koymuşsunuz.
Vallahi billahi ya. Tabii canım. Bayağı sağlam setup var bu sefer.
Efsane. Aynen öyle. Bak bak bak. İşte benim monitörden arkadaşlar. Aa, eve gidince en çok sevdiğim şey bunun karşısına geçip edit yapmak. <laughs> Yoksa yani şeylerde falan hep öbür bilgisayarın karşısında olmuyor yani.
Ufacık ekranda şöyle.
Bu burası böyle oturuyorum mis gibi vallahi.
Krallar gibi. Aynen öyle.
Aynen. Ve şu arkadaş da on numara.
Yine projeksiyonlar.
Bu yanımda mesela akşam bundan yeni şeyi izleyeceğim.
Evet.
Benim çektiğim videoyu izleyeceğim.
Aa, süper.
Duvara yapıştıracağım.
Harika.
<laughs> Haydi görüşürüz.
Görüşürüz. Selamlar.
Haydi görüşürüz. İşte P T Akademimiz burada. Ne haber?
Selamlar.
Nasıl?
İyiyiz, bomba gibiyiz. Aynen devam.
Sen ne zaman yarışacaksın?
Ben ne zaman yarışacağım? İşte yarışmacıları bitirince ben de bir ara yarışacağım.
Sen kürekçi oldun galiba değil mi?
Ben kürekçiyim, aynen öyle. Biz küreğe devam.
Bakın girin. Süper kürek. Aha! Oğuz abi varmış burada. Abi ne haber?
Kurban.
<laughs> Nasıl keyifler? Yarış öncesi diyorsun.
Çok iyi.
Bir pa- parçalayalım kendimizi.
Ee, bir toparlayalım durumu.
<laughs> Toparlayalım. Oh vallahi. O bacaklara dikkat et bak. Kürsü bacağı onlar hep. Bunlar hep kürsü. <laughs> Hadi bakalım. Ve işte Okan burada. Ne haber dostum?
İyidir, sağ ol, sen nasılsın?
Her şeyin başlangıcı.
Evet.
kırk iki imkansız kilometre.
Her şeyin başlangıcı, evet.
O, o belgeseli izlemediyseniz mutlaka izleyin arkadaşlar.
Mutlaka izleyin. Evet, gerçekten.
Şimdi zaten Okan'da da bir bu Mobi Sen Özgürsün'ü ikinci sezonunun ilk videosunu onunla çekeceğiz inşallah.
İnşallah.
Aynen. Nasıl keyifler?
İyi, e, iyi diyelim, iyi olsun. E, çünkü şey, e, bu sene biraz böyle sıkıntılı bir sene geçirdim ben.
Hı hı.
Hem sağlık hem de e, bir deprem olayı oldu İzmir'de biliyorsunuz.
Hı hı. Evet, evet.
Ondan dolayı biraz sıkıntılıydı. E, ama bakalım önümüzde inşallah sağlık da biraz düzelirse iyi yarışlar yapacağız, başlayacağız.
Artık başlıyoruz tekrar yani. Mert nerede Mert?
Abi şu anda o Dubai'de e, durmuyor.
<laughs> Dubai'de değil mi? Adam durmuyor. Ee,
İnanılmaz fırtına gibi zaten.
aynen öyle.
E, şeyle birlikte, Uğurcan Özer'le birlikte adam, tebrik ederim yani onu da buradan, aynı zamanda dünya onuncusu oldu.
Uğurcan'la beraber dünya şampiyonasındalar. Vallahi. Aynen aynen. Aynen.
Mükemmel yani bir adam.
Aynen.
O da e, tebrik ederim.
Görüşürüz.
İşte görüşürüz mutlaka.
Abi.
Buradayız abi.
<laughs> Aynen öyle.
Tamam.
Evet, burada devam ediyoruz. Burada en sevdiğimiz standlardan biri var arkadaşlar. Çok görmüyoruz ama işte Trek burada. Burada benim canavar. Yeni bisikletim. Emon'da. Bakın burada Madon. Burada Madon var.
Burada e-bike'lar var. Bakın. M T B, Powerfly, Trek'in de e-bike'ları var. Ama normal bir bisiklet gibi yani. Hiç belli olmuyor. Bunlarla da ilgili yakında videolar çekeriz. Evet, Trek de burada mis gibi yerini almış vallahi, özledik Trek'i de böyle yarışlarda. Oo, Bike Hediye grubu bakın burada. Şu tarafta hemen A D K var. A D K da biliyorsunuz Wahoo ve işte Hub Design'ı getiriyor. Ne haber?
İyi abi, senden?
Nasıl keyifler?
İyi vallahi, güzel, buralardayız, çalışıyoruz.
Nasıl gidiyor? Vallahi her şeyi getirmişiz burada.
Süper abi.
A D K bisikleti İ-, İz-, İzmir'in iyi bisikletçilerindendir.
Biraz dağıldık ama
İşte Hub Design, ee, Wahoo bakın.
Wahoo da var abi Toyota'nın yanında.
Canavar. Burada işte Wahoo'nun da saatleri var. Aynı zamanda pedalı, nabız bandı ve tabii ki Element, Roam ve Bolt. Bu benim kullandığım şu yukarıdaki arkadaşlar. Evet, burada Kadans bisiklet.
Merhaba.
<laughs> Selamlar. Ve Shimano. Shimano herkes sırada yine. Bakın. İyi sağ ol, sen nasılsın? Nasıl keyifler?
İyi abi, çok şükür, çok şükür. Sen ne yapıyorsun? İyisin?
Aynen devam.
Allah iyisin abi.
Görüşürüz. Evet bakın. Shimano. Artık bütün yarışlarda Shimano'yu görebiliyoruz arkadaşlar ve burada son ayarları yaptırabiliyoruz. Bakın.
Merhabalar, nasılsınız?
Selam. İyi sağ olsun, nasılsınız? Nasıl keyifler?
Teşekkür ederim. Sağ olun, iyiyim. Şeyde tanışmıştık bir önceki organizasyonda.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Nasıl gidiyor?
Aynen aynen. İyi olsun iyi. Hazır mıyız?
<laughs> Selam. Vallahi ben hazırım da parkur hazır mı ona emin değilim.
<laughs> Süpersin.
Siz nasılsınız?
<laughs> İyi, iyi ne olsun? Nasıl gidiyor?
İyi be. Nasıl gitsin?
Özledik değil mi?
Ya Allah özledik vallahi ya.
Vallahi. <laughs> Vallahi.
Triatlon koşamıyoruz artık ama.
Nasılsın Zafer?
İyiyiz efendim, hoş geldin.
Sen şimdi Şirinlerin <laughs> şeyimizin. Aha, Mustafa Şirin. <laughs> O gerçekten soyadı Şirin arkadaşlar. <laughs> Nasıl gidiyor?
Çok güzel. Yoğun, güzel.
Değil mi? Yorgun, aynen.
Buradakiler hepsi şu an bakım için bekliyorlar, sıradalar.
Sır, sırada. Oo.
Evet, insanlar bekliyor.
Evet ama büyük bir açığı ka- kapattınız.
Evet.
Süpersiniz valla.
Güzel.
Bakın burada Mustafa iş başında. Ve diğer bölümler bakın. Evet, burada da Sundu bisiklet yine. Tüm ekipmanları buradan da alabilirsiniz eksiklerinize. Bakın işte burada yine on ikili bir Shimano.
Yeni Dura-Ace. Zaten bunun videosunu izlemişsinizdir. İzlemediyseniz mutlaka şuradan ya da şuradan bir yerden izleyin arkadaşlar. Evet, nasıl keyifler?
Teşekkürler. Sizden ne haber?
<laughs> Hemen kahveye gel.
Çok şükür.
Sürüş yaptınız mı?
Yaptık yaptık.
Yaptık.
Minik.
<laughs> Tamam, yeter ya.
Abi otuz dakika antrenman yaptım.
Ya yarın bol bol süreceğiz zaten.
Seyretmeye utandım vallahi otuz dakika.
<laughs> Bol şans yarın.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Evet, bir günün daha sonuna geldik arkadaşlar. Yorulduk, yine yorulduk. Ama değiyor be. Çok keyifli. Özlemişiz. Herkes özlemişiz. Bu yarışları özlemişiz. Şimdi yarın bam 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 yarışacağız inşallah. Hadi bakalım. Uh, gidelim şimdi. Dinlenelim. Şimdi bisikleti son bir Shimano'ya bir gösteririm. Çünkü yani yüz kilometre falan sürdüm. Bir vidalara falan bir kontrol ederiz yarış öncesi. Ama sonra da gidelim yatalım. Bir arada bisikletin videosunu izlemediyseniz şuradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. on numara beş yıldız bisiklet oldu arkadaşlar. Şimdi yarın onu keyifle süreceğiz inşallah. Hadi bakalım. Bugünlük bu kadar. Yarın yarışta görüşürüz.